Eldivenleri giymeyeli o kadar zaman olmuş ki. Kışlık eldivenleri. Yani nasıl bir üşengeçlik olduğunu unutmuşum. Uf. Motoru ısıttık. Gaziantep'ten herkese merhaba. Bugün hava on bir derece. Ben de motorla küçük bir tur atayım dedim. Şimdi eğer açıksa Burç Ormanı denilen yere gideceğim. Hayvanat bahçesinin olduğu yere. Türkiye'nin sanırım en büyük hayvanat bahçesi olabilir bu Gaziantep'teki. Ee, iki buçuk senedir buradayım. Henüz ziyaret etmedim. Böyle kafeslerdeki hayvanları izlemek çok hoşuma gitmiyor açıkçası. Bir de onların sonraki haliyle ilgili belgeseller falan izledim. Sanırım o yüzden bayağı etkilendim bu işten. Neyse. Şimdi ne yapmaya çalışıyorsa bu arkadaş. Sağ ol dostum. Evet. Şimdi dediğim gibi hayvanat bahçesinin oraya gideceğim. Fakat yolda konuşmak için bir konu seçtim. Bu vize pasaport meselesini bir konuşalım istedim. Çünkü bugüne kadar sanırım yani en çok sorulan ilk üç sorudan bir tanesi. Tabii ki ilk soru para mevzusu. Ee, ikinci sorulardan ikinci veya üçüncü soruda işte bu vize pasaport meselesi. Nasıl gidiyoruz? Ee, nasıl yapıyoruz yurt dışına çıkarken? Ben de dilim döndüğünce kısaca bahsedeyim. Öncelikle pasaport. Yurt dışına çıkmak için ibraz ettiğiniz kimlik belgesi bu. Bunu e, edinmek kolay. Ne yapıyorsunuz? Emniyet Genel Müdürlüğü'ne başvuruyorsunuz. Başvurunuzu yapıyorsunuz ve parasını ödediğiniz takdirde pasaport almamanız için hiçbir sebep yok. Bu bir kimlik belgesi sonuçta. Uluslararası standartlar olan bir kimlik belgesi. Hatta artık çipli vesaire. Bir de giriş çıkışlarda damga vurulması için bir dokümana ihtiyacınız var ve bunu sürekli devam etmesi için hani nereye girdin, hangi ülkeden çıktın, hangi ülkeye girdin gibisinden bu bilgileri sağlayan bir doküman. Önceden öğretmenlerde bir not defteri olurdu. Aynı ona benzetiyorum ben pasaportu. Pasaport da bizim uluslararası not defterimiz böyle. Nerede ne yaptığın yazıyor. Yani hangi ülkeye girdin, hangisinden çıktın, ne zaman girdin, hani karayoluyla mı, hava yoluyla mı hepsi yazıyor. Burası bu arada Gaziantep Üniversitesi. E, alt yoldan da gidebilirim de burayı bir görmeniz için böyle geldim.
Gaziantep Üniversitesi'ne geçeceğiz. İleride bir kavşaktan Burç Ormanı'na döneceğiz. Üniversitenin arkası aslında Burç Ormanı ve hayvanat bahçesinin olduğu alan. E, pasaport sanırım bu işi hallettik. Pasaportun bir de türleri var. Normal bir vatandaş benim gibi veya herhangi bir insan evladı, Türk vatandaşı emniyete gittiğinde alacağı pasaport bordo pasaport. Önceden lacivert pasaporttu. İşte bu Avrupa standartlarına sanırım uyarlamaya çalıştılar veya bir kopyalama yaptılar. Onların pasaportları genelde bordo. Ee, biz de bordo pasaporta geçiş yaptık. Bu umumi pasaport dedikleri, yani herkese verilen, dağıtılan kimlik belgesi bu. Parasını veriyorsun, bunu alıyorsun. Bunun hiçbir avantajı yok. Direkt kullanabiliyorsun yani. Hiç hiç bir faydası yok. Bende bordo pasaport var. Bunun bir üstü yeşil pasaport. Belli bir süre devlet memurluğu yapmış olan kişiler bu kademe derecesi mi ne, kademesi mi, kıdemi mi bir şey üçe düşünce kadro derecesi, evet kadro derecesi üç olunca yeşil pasaport alma hakkı kazanıyorsunuz. Yeşil pasaportla ilgili Avrupa yakında bir düzenleme yapabilir. Sürekli gündemlerinde. Lakin şu anki olan şey şu. Schengen ülkelerine, yani Avrupa'daki ülkelerin çoğuna e, yeşil pasaportunuz varsa vize olmadan giriş yapabiliyorsunuz. Bu da ayrı bir külfet ve işten kurtulmak demek dedikten sonra vizeye geçelim. Vize ne peki? Şimdi pasaportunuz bir kere var. Bu defteri aldınız, bakkal defterinizi. Ardından hangi ülkeye gidecekseniz o ülkenin izin belgesini almanız lazım. Mesela Gürcistan'a gerekmiyor. Gürcistan'dan sonra Rusya var. Rusya'ya gidebilmek için bir Rusya vizesi almak gerekiyor. Ben iki bin on beş yılında giderken Gürcistan, Rusya, Moğolistan ve Japonya bizden vize istemiyordu. Yani pasaportun varsa dümdüz kapıdan girebiliyordun. Lakin şimdiki uygulama gereği Rusya iki bin on beşin sonundaki uçak düşürülmesi olayından itibaren ilişkilerimiz birazcık bozulduğu için bizden vize istiyor. Vizeye başvuruyu da Rusya konsolosluğuna veya büyükelçiliğine gidiyorsunuz. Normal bir başvuru yapıyorsunuz. Gerekli belgeler ilgili sayfalarda var. Japonya'da Covid sebebiyle geçen ay veya bir önceki ay tekrar birçok ülkeden, birçok ülkeden ve Türkiye'den, Türkiye bu ülkeler arasında e, vize istemeye başladı. Bunu da alacaksan Japonya konsolosluğuna gidiyorsun. Şimdi bu vizeleri normalde Türkiye'den hangi ülkeye gideceksen, hatta tahmini bir seyahat aralığını da vererek o tarihlerde geleceğini söyleyerek başvurusunu yaparak alıyorsun. Çok düşük bir ihtimalle, bu arada çok düşük ihtimalle söylemeden önce Burç'a geldik. Şimdi buraya giriş yapalım. Ücretimizi ödedik. iki T L'lik bir girişi var. Güzel bir park. Burada piknik piknik yapmaya da müsait bu arada. Vizeye döneceğim. Ee, bakın böyle belediyenin kurduğu piknik alanları, şeyler, ocaklar falan var. Bu ben Antep dışında başka yerde görmedim. Bütün bu park alanlarında var bu arada.
Neyse. Bugün hafta içi olmasına rağmen gene bayağı birileri var. Hem hafta içi hem gündüz saatleri insanlar burada. Evet, böyle tatlı tatlı virajları falan da var buranın. Evet, Burç Ormanı'nda gözüm, gözümüze sinek kaçtıktan sonra ben anlatmaya devam edeyim bu vize olayını. Vizeye başvuruyoruz dedik. İşte Japonya'da istemeye başladı dedik. Ha, düşük bir ihtimal demiştik. Bu düşük ihtimal şu. Bazen e, vizeye şeyde başvurabiliyorsunuz. Sınırda veya bir ülke önce başvurabiliyorsunuz. Ne demek istedim? Mesela ben böyle Japonya yolculuğumu konuşalım. Japonya'ya giderken atıyorum Japonya'ya gitmeyi düşünmüyordum. Mesela Rusya'dan geri dönecektim. Japonya'da bizden vize istiyor olsun ki şu an zaten istiyor. Rusya'nın sonuna kadar gitmişim. Ya demişim ki ben Japonya'ya da gideyim. E, vize başvurmam lazım. Vizeye ihtiyacım var. E şimdi bunu nasıl yapacağım? Türkiye'ye dönüp de vizeye başvurup da böyle bir şansım yok. İşte bazen çok nadiren diyorum, bakın bu çok düşük bir ihtimal. O ülke eğer izin veriyorsa, hangi ülkedeysem, Rusya'da mısın? Rusya'daki Japonya Büyükelçiliğine veya konsolosluğuna gidip Japonya için vize başvurusu yapabilirsin. Şimdi ben gezdiğim ülkelerle ilgili ufak bir özet geçeyim o zaman. iki bin on beş ve on altı yıllarında ben bu uzun seyahatlerimi yaptım. O zamanki durumla şu zamanki durumu bildiğim bilgim doğrultusunda e, bilgi, bilgi vermiş olayım size de. Fakat bunu Covid, Covid hariç düşünelim. Çünkü Covid'de her şey her an değişebiliyor. Mesela Türkiye'nin sınırları herkese açık. Ama Avrupa vize başvurusu bile şu an durdurulmuş durumda bizim için. Yolu biraz uzattım bu arada ama burası da hayvanat bahçesi arkadaşlar. Şurası işte. Şimdi tek tek gidiyorum. Gürcistan. Hala e, kimlikle giriş yapabiliyorsunuz. Hiçbir şey gerekmiyor. Yurt dışı çıkış harcı olan şu elli T L hariç. Ona her türlü veriyoruz. Gürcistan bir şey istemiyor. Rusya, dediğim gibi iki bin on altıda bizden vize istemeye başladılar ve hala bizden vize istiyorlar. Bu vizeye başvurusu da pek kolay değil. Böyle sponsor mu, depozito mu bir şeyler gerekiyor. En kesin bilgiyi konsolosluğun sayfasında bulabilirsiniz. Geçiyorum. Moğolistan hala bizden vize istemiyor. Gidip direkt Moğolistan'a giriş yapabilirsiniz. Hiçbir sorun teşkil etmiyor arkadaşlar. Sonrasında Japonya dediğim gibi bizden artık vize istemeye başladı. Gerekli evrak, döküman e, konsolosluğun sayfasında yazıyordur. Bu durum Covid ile alakalı olabilir. Salgın süreci bittiğinde belki yeniden bu vize uygulaması kalkacaktır diye düşünüyorum. Çünkü yıllardır yıllardır bir şekilde Japonya bizden vize istemiyor. Ben üç defa gittim. E, doğru düzgün soru da sormuyorlar kapıda. Direkt giriyorsun yani.
Peki. Gelelim Güney Amerika ülkelerine. Güney Amerika ülkelerinden ilk uçtuğum, uçarak gittiğim yer Arjantin. Vize istemiyor, hala istemiyor. Uruguay, Paraguay, Bolivya, Peru, Ekvator, Şili, Brezilya. Hiçbirisi bizden vize istemiyor arkadaşlar. Yani ben bu uzun seyahatleri, motosikletle uzun seyahatlerimi yaptığımda hiçbir ülke bizden vize istemiyordu. Benim gittiğim ülkelerin hiçbirisi vize istemiyordu Türkiye'den. Doğal olarak ben de rotamı ona göre hem belirlemiştim hem de çok rahat bir seyahat yapmıştım. Yani hiç sıkıntı olmamıştı. Yani Rusya ile mesela o kadar ilişkilerimiz iyiydi ki sırada falan öne alıyorlardı. Kaynak yapıyorduk yani. En güncel bilgiyi her zaman o ülkenin konsolosluğunun web sitesinde bulabilirsiniz arkadaşlar. Bunun haricinde de genel bir bilgi olması açısından Dışişleri Bakanlığı'nın Türk vatandaşlarının tabi olduğu vize uygulamaları diye bir sayfası var. Oraya bakıp orada hangi ülke bizden ne istiyor, ne kadar gün istiyor, nasıl istiyor, hepsi orada aslında küçük bir özet şeklinde yazıyor. Durum budur. Evet, ben Burç Ormanı'nda birazcık daha gezmeye devam edeyim. Bugünlük bu kaydı sonlandıralım arkadaşlar. Sanırım yardımcı olabilecek bir şeyler söylemişimdir diye düşünüyorum. Görüşmek üzere.